Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir Move to Earn, yani Hareket Et Para Kazan projesiyle karşınızdayız. Sweat Coin isimli bu projeyi ben sizlerle aslında yaklaşık iki yıl önce paylaşmıştım. Ee, ancak o süre içerisinde kendi coinlerini çıkartmadılar. Bunun yerine direkt uygulama içerisinden dolara dönüştürerekten hesaplara gönderim seçeneğini seçmişlerdi. Ee, ancak arkadaşlar minimum çekim tutarı çok çok yüksekti. Bu yüzden pek işlevi olmadı. Bu yıl itibariyle Step App gibi Move to Earn projelerinin yükselmesiyle birlikte kendi coin'ini çıkartıyor. Zaten hali hazırda da oldukça yüksek bir takipçi kitlesi, bilinirliği var. Ee, bunu da kullanaraktan kendi token'ını çıkartıyor. Ee, token Near ağında olacak, güzel bir proje olacağa benziyor. Projenin nasıl devam edeceği hakkında çok fazla ayrıntı yok. Ee, uzun bir sürdürülebilirliği olacak mı tam bilmiyoruz. Ancak arkadaşlar ilk başta büyük bir hype ile çıkacağını düşünüyorum. Ee, o zaman satabilirsek güzel bir değeri olacaktır. Şimdi hemen öncelikle web sitesine geçiş yapalım. Aslında Sweatcoin'in uygulaması birkaç yıldır aktifti. Ancak coin'ini çıkartmaya karar vermesiyle birlikte böyle yeni bir web sitesi hazırlamışlar. Aşağıya doğru indiğimizde bilgilerini buradan görebiliyorsunuz. Yaklaşık yetmiş beş milyon tane kullanıcısı var dünya çapında. E, lansmanının da, yani token'ın çıkartmasının da bu yaz olacağını söylüyorlar. Ayrıntıları şimdi göreceğiz arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Yatırımcılar oldukça hoşuma gitti benim. Şuradan gelelim hemen. Near ekosisteminde olacağını söylemiştim. Near'ın yatırım fonu da yatırımcılar arasında. Bunun dışında arkadaşlar O K X borsasının yatırım fonu aynı şekilde destekliyor. Destekçilerini buradan görebilirsiniz. Şimdi isterseniz uygulamamıza geçiş yapalım. Bu arada uygulamanın toplamda yirmi milyon civarında indirmesi mevcut. Açıklama kısmından hem Google Play hem de App Store için indirme linklerini bulabilirsiniz. Uygulamamıza geçiş yapıyorum. Evet, uygulamamıza geçiş yaptık. Videonun altındaki açıklama kısmında bulunan linke direkt telefonunuzdan tıklayarak uygulamanızı indirebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra Sign Up butonuna tıklıyoruz ve kayıt işlemini yapıyoruz. Kayıt sırasında sizden bir tane telefon doğrulaması isteyecek. Onu da tamamladıktan sonra hesabımıza giriyoruz. Ben hemen hesabıma geçiş yapıyorum. Uygulamaya giriş yaptığınızda sizden şu şekilde bir onay isteyecek. Bir adım atma uygulaması olduğu için telefonunuzdan onay istiyor fiziksel aktiviteleriniz için. İzin ver dedik. Google Fit aracılığıyla onay veriyoruz buradan. Devam diyorum. Ben daha önceden yaptığım için benden istemedi ancak sizden isteyecek. Bir de pil optimizasyonu için bir onay isteyecek. Onu da verdikten sonra hesabımıza bu şekilde giriş yapıyoruz.
Bu uygulamada diğer Move to Earn projelerinde olduğu gibi bir N F T satın almanız gerekmiyor. Sadece uygulamayı yüklüyorsunuz ve yürüyerekten kazanç sağlayabiliyorsunuz. İleride bu değişebilir mi? Değişebilir arkadaşlar. Ancak şu an için ücretsiz bir şekilde Sweatcoin kazanabiliyoruz. Başta da belirttiğim gibi dünya çapında oldukça fazla bilinirliği var. Ee, bu da arkadaşlar ilk çıkış sırasında büyük bir hype yakalamalarına sebep olabilir. Hemen sol üst köşeden kayıt tarihimi göstereyim sizlere. Ben bu uygulamaya iki bin on sekiz tarihinde katılmıştım, on beş Aralık'ta. O zamanlar oldukça popülerdi ancak sonradan kendi coinlerini çıkartmadılar. Ee, sadece uygulama içerisinden beş yüz dolar, bin dolar gibi dönüşümler yaptılar. Bu miktarlara ulaşabilirsiniz. Direkt olaraktan banka hesabınıza gönderiyorlardı. Ancak arkadaşlar tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere bu miktarlar da oldukça yüksek. Ben de bundan dolayı kullanmayı bırakmıştım. Ancak kendi coinlerini çıkartacaklarına göre kullanmaya devam edebiliriz. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık üç bin yedi yüz tane falan token'ım olacak benim. Ee, peki nasıl kazanıyoruz? Hemen ona gelelim. Aşağıdaki menüden başlıyorum arkadaşlar. İkinci sıralamaya geldim. Burada market bölümleri var. Anlaştıkları markalar için Sweatcoin ile ödeme yapabiliyorsunuz buradan. Ancak birazcık pahalıya geliyor tahmin edebileceğiniz üzere. Hemen bir sağdaki menüye geliyorum. Burada nasıl para kazanabileceğimizi göreceğiz. Burada orta kısımdaki Learn More bölümüne tıklıyorum. Ee, toplamda arkadaşlar dört tane para kazanma şekli var. Hemen burada tekrardan Earn More bölümüne tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz beş tane bölümden dört tanesinden ücretsiz bir şekilde kazanç elde edebiliyoruz. Ee, ilk başta gördüğünüz üzere günde on bin adıma kadar para kazanabiliyoruz. Attığımız on bin tane adım içinde günlük dokuz buçuk tane Sweatcoin kazanabileceğiz. Bu miktarı daha da arttırabiliriz arkadaşlar. Bunun için de ikinci bölüme geliyoruz. Ee, Daily iki x Boost yazan kısımdan günlük iki kat kazanç sağlayabiliyorsunuz yirmi dakikalık bir süre için. Hemen bu butona tıklıyorum. Buradaki butona tıkladığınızda günlük olaraktan yirmi dakika boyunca kazancınız iki katına çıkartılıyor. Ee, buradan da farklı bir bonus elde ediyorsunuz. Bu şekilde tekrardan gelelim sayfamıza. Üçüncü adım ise arkadaşlar referans kısmı. Getirdiğiniz referans başına beş tane Sweatcoin kazanabiliyorsunuz bu kısımda. Ee, dördüncü kısımda ise yürüyerek kazancınızı arttırabilmeniz için premium satın almanız gerekiyor. üç yüz elli lira civarındaydı. Pek gerek olduğunu düşünmüyorum bunun için. Ve son olarak beşinci kısımda ise günlük olaraktan buradan Sweatcoin kazanabiliyorsunuz. Claim bölümüne tıkladığınızda bir tane reklam izliyorsunuz. Ardından Sweatcoin'inizi alıyorsunuz. Hemen videoya geçiyorum ben. Rastgele bir şey çıktı. sıfır nokta yedi tane Sweatcoin çıktı şansıma.
Ee, burada da gördüğünüz üzere beş yüz tane adım attığınızda yeni bir bölüm açılacak. bin tane attığınızda da yeni bir bonus alabileceksiniz buradaki kısımdan. Bu şekilde günlük ödül kısmından da rastgele üç tane ödül alabiliyorsunuz Sweatcoin olaraktan. Kazanç şekilleri bu kadar. Bu yaz içerisinde lansmanın yapılması bekleniyor. Ardından borsa listelemesiyle birlikte buradan çekim yapabileceğiz. Zaten onun için de ayrı bir video hazırlarım sizlere. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ancak şu anda arkadaşlar askerdeyim, bu yüzden cevap veremiyorum. Ee, kendi aranızda yorumlara cevap vererekten birbirimize destek olabiliriz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.